Biz üç gün e, hayatın bu alanda sükunet olunca sanki bütün sorunları hallolmuş, sanki bu ülke hiç böyle bir mesele yaşamamış gibi bir rehavete giriyoruz bir. İki, e, bir sürü mahçup faşist ortaya çıkıyor. Bu süreci itibarsızlaştıracak. Bugüne kadar faşistliğine dair hiçbir renk vermemiş insanlar e, Kürt'ü yeniden cepheye çağıran, Kürt'ün yeniden savaşması için e, davetler yapan, üstelik kendisi için bir şey yapmayan insanlar, kendileri adına bunu Kürtlerin de bir el atı vermesini isteyen insanlar ortaya çıkıyor. Yani aslında meselenin hükümetten de bağımsız şöyle bir yönü var. Biz bunu hayatın e, geri kalan alanlarındaki bütün temsiliyetler ne kadar tartışabildik. Bakın, kabul etmek, onaylamak gibi bir kavram kullanmıyorum. Bu ülke böyle bir sıkıntıyı tasfiye edecek idiyse, bu ülkenin bütün akademileri, bütün üniversiteleri, bütün meslek odaları, bütün e, sivil toplum örgütleri buna dair arama konferansları, öneri konferansları geliştirmesi gerekmez miydi?
Yapmıyor mu? Yani bir eksiklik olarak mı görüyor?
Mesela ah birlikte hatırlayalım. Yani e, diyelim ki işveren örgütleri bununla ilgili kıllarını kıpırdattılar mı? Yok. E, emek örgütleri, diski, keski, çık. E, hep söylüyorum, yeni anayasa yazım komisyonundaydım. E, Türk İş'in temsilcisi geldi yeni anayasa için ne önerirsiniz diye. Demişler bu anayasa ne? Herhalde bir hukukçu göndermemiz lazım. Avukatlarını göndermişlerdi. Elinde bir A dört, bir sayfa A dört kalemle notlar almış. Biz buyurun sizi dinliyoruz dedik. Biz dedi Türk İş olarak ana dilde eğitime karşıyız. Birinci sözü bu oldu. Tutanaklarda var. Ya dedim Allah'tan kork. Bu memlekette taşeronlaştırma, güvencesiz çalışma koşulları, efendime söyleyeyim sendikasızlaştırma gibi emeğe dönük bin tane sorun ben sayarım, bin tane de sen sayarsın, birbirine benzemez. Buna dönük hiçbir zihinsel çabanız yok. Sen de bir emek örgütüsün. Bismillah buraya oturuyorsun. Biz ana dilde eğitime karşıyız. E aferin. Yani şeylerin durumu bu.
Evet.
Ee, onun için böyle millet cayırtıyı koparıyor. Bir zorlayıcı gelişmeler olduğunda herkes her hep bir ağızdan bağırıp çağırıyorlar. Lütfen herkes bir dönüp kendine sorsun. Ya bir buçuk senedir elli bin türlü iftira attınız bu sürece. elli bin türlü. İşte K C K Öcalan'ı dinlemez dediniz, öbürü numara yapıyor dediniz, bu bunu kabul etmez dediniz, şunlar üç güne kalmaz e, sabote eder dediniz. Bir buçuk seneyi aşkın bir zaman geride kaldı.
E bütün bu itibarsızlaştırma çalışmaları bir sürü sol kisveli hödük İmralı postacısı diyor bana. Bakın süreci itibarsızlaştırma, solcu olduğunu, demokrat olduğunu vesvese eden bir sürü öküz benim Öcalan posterinin önündeki resmimi paylaşıyor. Bu ülkenin savaş hafızasına yazılıyorlar, farkında değiller. Şimdi onun için sorulacak soru, siz hükümete, K C K'ye e, dönüp saydıracağınıza bir kendinize sorun. Biz ne yaptık? Hep, hep birlikte hepimizin geleceği bu. Yani bundan dolayı kimse bize maaş vermeyecek. Kimse bize bir paye vermeyecek. Evlatlarımızın aziz canını kurtarmak istiyoruz. Geleceğimizden emin olmak, korktuklarımızdan ve korkularımızdan emin olmak istiyoruz.
Evet.
Ya hayır söyle ya sus. Bu kadar süreci bombardımana tutmak, itibarsızlaştırmaya çalışmak akıl hafsala alır gibi değil.
Şimdi